Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bek- beklenen konuk Alper var.
Ben varım. Tabletimi de getirdim.
Alper tabletini getirdi. Tam dün, dünkü videolara bayağı like ve görüntülenme aldığı için bugün yanımda Alper'le çekiyoruz. Ve ben adımı değiştirdim.
Evet.
Tugi on beş kırk beş Y T.
Evet çünkü.
Y T ile büyük. Tugi on beş kırk beş Y T. Bu arada at nasıl kırmızı yapılır videosu da gelecek.
Evet. Tuğra biliyor onu.
Ben biliyorum. Ona bir like gelirse iyi olur. Ama arkadaşlar herhalde şey oluyor.
Biraz da pro olmak lazım.
Evet, biraz pro olmak lazım da şey şey gerek.
Elmas.
Hayır, elmas da değil, bekle, hatırlamaya çalışıyorum. Şey gerek işte. İki, ben kaç ben denedim ama dört on iki arası harf hatası veriyor. İşte on, o bir sıkıntı herhalde.
Sayayım istersen harflerini.
Hı?
Bekle sayayım harflerini. Bekle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. E, on iki geçmiyor ki. Senin şey harflerin.
Evet.
on iki geçmiyor.
Alper'i kurtardım.
Evet, orada kurtarma vardı biraz. Tuğra bunu hep yapıyor bu hareketleri. Çok seviyor yapmayı.
Evet.
Evet, şimdi ben buraları bir basayım. Tuğra ile ikimiz biz buraları hep böyle emotele basarız. Tuğra da basar hep.
Ben öğrettim.
Evet, Tuğra bana öğretmesi. Tuğra öğretmesi.
Ben duvarlarda sürünüyorum.
Tuğra şuraya geç.
Para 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 bere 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 para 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 bere bere para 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 bere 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 para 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 bere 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 para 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 bere bere.
Bere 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 bere. Rahatımız böyle.
Nefis şarkıdan sonra devam edelim. Hop, emote emote.
Emoteye gerek yoktu şurada. Biraz arasından geçtin ya.
Alper yanıma gel.
Tamam, bir yanına geleyim.
Geç. Geç.
Geç. Aa Kerem. Allah Kerem diyorum artık sana ya. O kadar Ke- Kerem ne alaka?
Ne Kerem'i? Alper ben açmıştım. Alper riske girme.
Gerek yok. Allah yapma Tuğra.
Allah! Sıçtı Zafer, bes getirin.
Normalde sen onu geçer geçebilir miydin?
Arkadaşlar daha çok alışamadım.
Evet, çok daha böyle ne bileyim. Şimdi YouTuber'lık falan biraz yani konuşma var olduğu için.
Ne alaka oğlum? Alper ilk videodan çıldırdı tabii ki.
Evet. <laughs>
Evet. Bir saat gol sevincinden sonra.
Ve geldik. Evet Tura sen yine şu parti denilen şeyi oluştur. Geldim.
Bu Alper bin iki yüz. Ben zaten açamıyorum ya.
Hayır şey. Sen onu yanlış mı?
Çok alışık değilim artık. Yani ilk biraz oynamam gerek ki alışayım.
Şey kaç. Evet. Bende de.
Air jump yaparsam alışırım.
E, yapacağım mı?
Hayır.
Ya bence de yapma.
Bir kere düz duvarda yapmıştım, hatırlıyor musun? Ben
He, hatırlıyorum. Ki, bu bir şey söyle.
ben dün aşağıda Selim'le video çektik.
O vallahi mı?
Ediz'de. Ben ne yaptım söyleyeyim mi? Hani yanlardan yapıyordum da düz yaptım.
O dün dümdüz mü yaptın?
Bak şu, bak şöyle Alper. Bak bak.
Bakayım.
Bak. Bak. Ee, hani hani az önce öldüğümüz yer var ya.
Gittin. Evet.
Orada şöyleydim bak.
Ha, onu biliyorum.
Duvar geliyordu. Böyle yaptım. Böyle zıpladım. Yani yanda yapmadım.
Yanda yapmadın. Peki.
Yani yanda böyle buradan yapmadım. Bak böyleydi. Böyleydi geldim. Böyle. Yani dümdüz duvardı.
Öyle yaptın.
Yanda değildi.
O zaman, o zaman herhalde blok blok kırık değil bak. Kerem bazen diyelim blok burası kırık oluyor. Air jump öyle. Bir de diyor ki en iyi air jump o diyor.
Hı hı. Kerem diye bir var. Boş verin arkadaşlar.
Neyse onu boş verin.
Hadi devam.
O, o biraz sıkıntı.
Rekor kırmaya devam.
Burada air jump çok iyi yapılmaz mı? Değil mi?
Üstelik de bana özel. Değil mi arkadaşlar? Değil mi? Değil mi?
Evet.
Ben şurada biraz alışmam gerek.
Tura istersen sen gel. Tura biraz bir alışma. Şimdi arkadaşlar siz buralara bakmayın.
Hop. Hop. Bara bara bara.
Kaç gün.
Bere bere bere. Bara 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 bere bere.
Şimdi şuraları şöyle.
Ben niye bara bara diyorum? Çünkü bak ben de bara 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 bere bere bere.
E bende de var.
Alper'de ama Alper'de bara bara demiyor. Bak ben de paralar geliyor ya bara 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 bere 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 bara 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 bere bere bere
Ben de yürüyorum ama. Neyse o zaman ben hemen şu.
bara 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 bere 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 bara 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 bere bere.
Aa Tura hadi yap onu.
Tamam sen geç. Ben de şöyle çarpayım şunu. Kırıyorum ben. Niye oradan geçiyorsun? Alper ne yapıyorsun?
Oradan gelmedi.
Ya Alper ya. Oğlum oradan geçme, anlamıyor mu? Ya ben açıyorum işte.
E, e sen e kendimiz geçelim şey yapalım.
Açmayayım mı? E yapamadın. Arkadaşlar Alper noob olabilir.
Ya oğlum.
Yor yorumları açacağım.
Allah yanlışlıkla oyuna girecektim.
Yorumları açacağım, sana seninle dalga geçsinler.
Tı.
Aa Eymen var.
O yapacağım mı?
Bilmem.
Gelsin mi?
Eymen'i bizim eve mi çağırsam acaba? Bekle. Bu tur bitsin bakarım.
Arkada, arkadaşlar Alper biraz noob olabiliyor bazen. Hatta çok olabiliyor.
Evet şey.
Ama olabilir. Bir şey demiyoruz.
Sende oluyor mu?
Ben de bazen oluyor. Ama antideş çok güzel gözüküyor ya. Ben şu antideşe...
Çağıracak mı?
Hı?
Emine.
Evet.
Ben çağır. Üçümüz oynarız.
Videoyu durduracağım, çağıracağım. Benim bir tane yeni taktiğim var. Benim çok taktiğim var. Bu videoda size bir sürü şey göstereceğim.
Hadi bakalım.
Hatırlıyor musun? Bak dün ne oldu söyleyeyim mi? Alper, biz aşağıda Selimlerle oynuyorduk. Onun videosunu çektim zaten. Ee, ama daha yüklemedim. İşte şey. Ee, ne oluyor söyleyeyim mi? Ben bak hani ben az önce benim bizim ilk öldüğümüz yer var ya.
Hı.
Hani böyle ben açamamıştım.
Evet. Evet.
İşte orada no bak ben ben e, kafamı ben biz oraya geçememiştik. Ben açamamıştım dün Selimler'de. Sonra Ediz geldi benim kafamdan zıpladı.
Evet.
Geçti orayı. Sonra ben de air jump yaptım. Selim öldü ama. Ve öyle geçtik.
Aa. Neydi?
Ar
Ha, bizim şey yapamadınız mı?
Ney?
Neyse.
Alper istersen onu yapma. Strese çok giriyorsun. Yani bazen olmayabiliyor. Yap bir hareketini. Bakayım nasılmış. Yap hareketini. O nasıl hareket lan? Ay pardon.
T.
O nasıl hareket oğlum?
Ha, bilmiyorum, yıkanıyor herhalde.
Baksana ben. Yap, yaptım.
Neyi?
Az önce. Hani açam, açtım ya.
He. Geç.
Hoppala cuppala. Geç geç. Topla top top top.
Ha, topun ben şeyini biliyorum.
Gel buraya. Sorry. Ya of olmadı be.
Neyi şey yapamadı?
Sana açıyorum ben, farklı geçmeye çalıştım. Tamam, ben videoyu durdurayım.
He, onu bil. Allah Allah.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Eymen, Eymen de geldi. Eymen başladı bu arada. El salla başladı.
Aynen, yok beş.
Eymen el salla, beşteyiz.
Tamam Tuğra hadi gir sen şu şeyi.
Hadi Eymen.
Lan biliyorum oğlum. Giriyor görmüyor musun sanki?
Evet, Eymen bizim odada basket oynuyor.
Eee Tuğra.
Eymen başladı.
<laughs> Uy, çok iyi yapmadı mı?
Tabii oğlum.
Evet, mavi olan Eymen, ben de anti dash.
Ben de ben zaten ben zaten ben beni zaten tanırlar.
Ben de sizin at niye gözükmüyor? Ne?
Ne bileyim.
Oha, oyuna bug mı oldu az acaba?
Gözüküyor bende.
E bende niye gözükmüyor?
Hatta hatta ben yeşil diyor. Hatta ben de Eymen'de de yeşil diyor.
E ben ben ikinizin adını göremiyorum.
Eymen senin nasıl? Dur.
İkisi de yeşil.
Of, Eymen'e nefis yumruk.
Şu yumruk yapmayın ya. Rekor kıracaksınız kırın.
Tamam, ben de hayaletim.
Ay ben senin hayaletine.
Eymen. Hop vurdum.
Hem düştü hem de çok pis vurdun. Kayıtta mı şu anda?
Evet. Başka ne olacak?
Hmm. Hadi gir.
Na vuramadım.
Aha ben şimdi şunu bastım.
Hadi.
Tam tu tamam.
Hı hı.
Oha Eymen. Yumruk yapsaydın.
Sorry. Para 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 vere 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 para para vere.
Bere bere bere.
Ben de bir tane şekil şekil yapayım arkadaşlar. Of, nefis uçtum ha.
Tuğra benden niye çok uçuyor bilmiyorum.
Bilmiyorum ki ben de.
Valla.
Siz ne yapıyorsunuz ben onu bile bilmiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şey oluyor ya. Hani böyle dörtlü blok oluyor. Ha mesela bunda.
Eymen bekle. Eymen zıpla.
Önce kim? Eymen geç. Bekle ben buradan ge ya.
Of, nefis hareket.
Herkes geçti mi? Sakın biri eğlenmesin.
Eymen elendi arkadaşlar. Alper geç sen.
Tuğra sen stres yapma ya.
Bir air jump. Olmadı.
Bu da bu da basket oynuyor ha.
Tabii oğlum ne sandın?
Evet arkadaşlar, video bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
İzlenme var.